Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. E, Prototurk nokta com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda jQuery'yi kullanarak arkadaşlar sizlerle bir tab örneği yapacağız. İki farklı tab örneği yapacağız aslında. Birisi indis mantığıyla yaptığımız tab örneği, bir diğeri ise I D mantığıyla hash örneği ile yapacağımız tab örneği arkadaşlar. Ee, tabii bunun için ilk olarak ne yapmak lazım? İlk olarak ne ya? <laughs> İlk olarak jQuery nokta com slash download sekmesine gelerek, bu linke gelerek daha doğrusu buradaki son sürümü indiriyorsunuz. Ve arkadaşlar ben daha önceden bir yapı oluşturdum. Bir index H T M L'im, jQuery kütüphanem, style C S S'im ve tab J S'm var. Ee, ve indeksimde style C S S'imi çağırdım ve jQuery kütüphanemi da, sayfama dahil ettikten sonra tab J S'mi çağırdım. Açık olansa index, style ve tab. Tab J S'de tahmin edebileceğiniz gibi tab kodlarım yer alacak. Style C S S'imde de biraz düzenleme yapacağız. Şimdi ilk olarak tab örneğimizin H T M L yapısını oluşturmakla başlayabiliriz. Ee, genelde kullanılan U L L yapısıyla oluşturur ama hiç fark etmiyor. Önemli olan aynı elemanların birden fazla kez tekrarlanması, yani indislerini alabilmem için ya da işte sınıfının tekrarlanması gibi gibi. Şimdi örneğin şöyle yapalım biz. Class'ı tab olan içerisinde A'larla oluşturalım. Çünkü bir sonraki örneğimde U L L yapısını bozacağım için baştan bu şekilde yapmak daha mantıklı. Birinci tab, ikinci tab ve üçüncü tab arkadaşlar. Hemen bunu bir çalıştıralım. Şu an bu şekilde. Ve bir de tab içeriklerimiz var. Tab content. Birinci tab içeriği, ikinci tab içeriği ve üçüncü tab içeriği. Şimdi arkadaşlar buradaki kla-, e, divimin içerisindeki A'ların bir indis değeri mevcut. Bu A'nın indis değeri sıfır. sıfır, bir, iki diye gidiyor arkadaşlar. Sıfırdan başlıyor. Burada tab contentlerimin de bir indis değeri mevcut. Çünkü bunlar aynı sınıfa sahip, aynı nesneler. Doğal olarak bunların bir indisi oluşuyor arkadaşlar. Yani sıfırıncı indisle tab content, birinci indisle ikinci indisle diye gidiyor. Yani ben burada ikinci taba tıkladığımda ikinci tab içeriğini kolay bir şekilde gösterebiliyorum bu mantıkla. Ee, jQuery yazmadan önce hemen biraz C S S yapalım. Tab içerisindeki A'larımızı düzenleyelim. Background, e, E E E diyorum. Padding on beş ya da on üç on dört piksele yirmi piksel olsun. E, display inline block diyorum. Hemen bakıyorum şu an nasıl gözüktüğüne. Şu an böyleymiş. Şurası on piksel olsun. Evet. Font size on dört piksel olsun arkadaşlar. Font weight bold olsun. Altındaki, e, çizgi kalksın. Text decoration none diyorum bu şekilde. Yazı rengim, e, siyaha yakın bir ton. Ve margin right beş piksel diyelim. Evet, şu an başarılı bir şekilde oldu. Güzel, herhangi bir sıkıntımız yok. Tab contentlerimizi düzenleyelim hemen arkadaşlar. Padding on piksel olsun. Border verelim. bir piksel solid B B B olsun. Ee, border left color D D D, border top color D D D olsun. Evet, bir de, e, bu tabın, yani bu tab A'nın aktifkenki hali nasıl olacak ona bakalım. Tab A aktifken şöyle olsun.
Ee, bir tane mavi renk bulalım buradan. Örneğin bu mavi rengi alıyorum. Arka plan rengi bu mavi renk olsun. Yazı rengim de doğal olarak beyaz olsun arkadaşlar. Ee, ve tabi bir margin bottom verelim. İçerikten ayıralım hemen. on beş piksel örneğin bu şekilde. Ve bir de arkadaşlar bunları isterseniz genel bir I D içerisine alalım. I D step olan genel bir div içerisine. Çünkü bu div'e de bir padding verelim. Sırf o yüzden yani. Top dedim. Padding on beş piksel. Evet. Tab mantığım şu an bu şekilde. Hatta bir de işte dört yüz piksel diyelim. Sınırlayalım arkadaşlar tabii içeriğimizi. Şimdi ilk başta benim sayfam hazır olduğunda ben de hazırım demem gerekiyor ve bunu dedim şu an burada. Daha sonra arkadaşlar ilk tabıma, e, yani ilk A'ma aktif class'ını atamam gerekiyor. Burada hemen önce değişkenlerimizi oluşturalım. Var diyorum tab nedir? Tab nokta A. Çünkü bunları sürekli kullanacağımız için değişkenleri aktarıyorum. Content'e ise e, tab content diyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra tab filter first add class aktif diyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum, gördüğünüz gibi ilk tabıma, yani ilk A'ya aktif class'ını başarılı bir şekilde atadım. Daha sonra contentlerimden filter diyorum. Not first um, hide. Bu da şu demek, ilki hariç diğerlerini gizle. Gördüğünüz gibi başarıyla gizlendi. Şimdi isterseniz açıklamalı yazalım. İlk ilk e, tab a, ilk taba ilk taba <laughs> aktif sınıfını ata. Ee, ilk içerik hariç diğerlerini gizle diyelim. Daha sonra taba tıklandığında ne yapıyorum arkadaşlar? Tab nokta click diyorum. Bakın bu şekilde değişkenleri oluşturmamın güzel bir avantajı var. Sürekli nesneleri tekrar tekrar seçmiyorum bu şekilde. Bir kez seçiyorum. Daha sonra bu değişken üzerinden bu işleme devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi tıklandığında ne yapmam lazım? Öncelikle tablardaki tüm e, aktif class'larını silmem lazım ki zaten bir tane var. Tıkladığım zaman aktif class'ını sildim. Daha sonra filter demem lazım arkadaşlar. Ee, tabi bu arada var diyorum indis this index. Önce bunu gösterelim hatta. Şimdi bu nedir? Indis değerlerine göre yapacağımızı söylemiştim. Alert indis diyelim. Bakalım hemen. Sıfırıncı indis, birinci indis, ikinci indis. Doğal olarak indisleri aldığıma göre arkadaşlar ne yapabilirim? Önce ee, sildim tüm aktif class'ını burada. Daha sonra işte filter dedim ya da filter demeyebilirdim. Direkt enqueue derdim. Enqueue indis e, add class aktif derdim. Yani gördüğünüz gibi tıkladığımı aktif class'ını atayabilirdim. Ya da şöyle bir şey yapabilirdim arkadaşlar. Önce hepsini silerdim. Daha sonra this add class aktif derdim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi aynı mantığa denk gelir. Ama ben şu şekilde yapayım. Çok da şey değil. Ee, daha sonra arkadaşlar ne yapacağım? Önce tüm content'imi gizleyeceğim. Hemen bakalım isterseniz. Content'im gizlendi. Filter diyorum. Hatta filter da dememe gerek yok burada. İlla filter kullanmama gerek yok. Yine aynı mantıkta E Q'yu kullanarak da fade in diyelim örneğin beş yüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde tab örneğimizi yapmış olduk. Bir de şöyle bir şey var. Buraya tıkladığımda bu diyez işareti geliyor. Bunun gelmemesi için de return false yapmamız yeterli. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an herhangi bir sıkıntımız olmadan tab içeriğimizi yaptık. Ee, arkadaşlar bu bizim e, normal indisli tab örneğimizdi. Bir de I D'li yani hash'ı kullanarak nasıl yapılır onu görelim. Ee, hemen bunları kapatıyorum. Index iki diye bir dosya oluşturuyorum. Çünkü bu örnekleri sizinle paylaşacağım için karışıklık olmasın. Ee, Style C S S tamam, aynı kullanacağız. jQuery aynı kullanacağız. Bir de tab iki J S diye oluşturalım hemen. Şunlar bu şekilde kalsın. Hatta şunları da silelim de tekrar oluşturalım. Evet arkadaşlar, index iki nokta H T M L. Şimdi H T M L sayfasında da tabii önce bir ne yapalım? Tab iki J S'mizi çağıralım şurada. Tab iki J S. Evet. E, şimdi arkadaşlar hash mantığı dediğim olay şu. Örneğin tab bir dedim ben. Ben buradaki değeri almak istiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle alıyorum. Location nokta hash ile alıyorum. Hemen alert e, location hash diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi tab bir, gördüğünüz gibi oradaki değeri başarılı bir şekilde aldım. Şimdi e, bunu en son yapalım. Önce normal bir yapalım uygulamamızı biz. Tab ne yapıyorum? E, filter yine aynı şekilde ilkini seçiyorum e, ve aktif class'ını atıyorum arkadaşlar. Hemen atayalım. Evet, daha sonra contentlerde content dedim. Hepsini gizlemeyeceğim. Yine filter'la not first diyeceğim. İlki hariç diğerlerini ne yapacağım? Gizleyeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi daha sonra tab click diyeceğim. Tab click function. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım ben. Ee, bunlara I D atacağım. Örneğin tab bir dedim. Örneğin tab iki dedim. Tab üç. Ya da şöyle yapalım. Üçüncü tab, ikinci tab olsun. Yani üç, iki. Bakıyorum hemen. Birinci tab, ikinci tab, üçüncü. Normalde indis'te sen üçüncü, yani buradaki üçüncü, üçüncü tab yazan e, şeye de tıklasanız siz. Sen dedim pardon. <laughs> e, yine indis değeri bir olanı açacak. Ama burada a, burada href neyse, yani I D'si neyse o I D'li div'i bulup açacaktır arkadaşlar. Tab bir, I D tab iki, I D tab üç. Yani arkadaşlar ben buna tıkladığımda gördüğünüz gibi bunu açacak. Peki nasıl? Tıklar tıklamaz önce I D'sini alacağım. Yani this attribute metoduyla href değerini alacağım. Hemen bakalım, hatta alert I D diyelim. Tab bir, tab iki değilmiş, tab üç pardon. Gördüğünüz gibi tab iki. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tab tab remove remove class remove class. Önce aktif class'larını sildim bu şekilde. Evet. Daha sonra arkadaşlar filter kullanalım. Href'i işte şu olan location hash olan, pardon location hash değil. Onu <laughs> birazdan kullanacağız. Add class active diyorum. Ya da this de diyebiliriz aslında. Fark etmiyor. İsterseniz burada e, this de diyebiliriz. Birden fazla mesela öyle şey kullanacaksanız this dememiz daha mantıklı olur. This active. Bakınız başarılı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ne yapalım bir de? Contentlerimizden hepsini gizliyorum. Daha sonra işte filter diyelim. Filter direkt I D yazıyorum ve e, onu show yapıyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci tab içeriği, e, üçüncü tab içeriği, birinci tab üç, iki. Yani indis değeri fark etmiyor. Yani burada birinciyi biz sona da alsak birinci tıkladığımızda hangi I D'si yazıyorsa o I D'li div'i gösteriyor arkadaşlar. Ee, ve yani şurada sınıf atamamızın sebebi şu. He, önce bu sınıfa sahip tüm nesneleri gizliyoruz ki doğal olarak daha sonra I D'si işte eşleşeni bulup gösteriyoruz. Mantığımız bu şekilde işliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Fark ettiyseniz burada gördüğünüz gibi bir hash yapısı oluşuyor. Tab üç, tab iki. Şimdi ben arka, arkadaşıma şu linki göndermek istiyorum. Yani üçüncü tab aktifken göndermek istiyorum. Ama girdiğimde ne oluyor arkadaşlar? Ee, tabii ki olmuyor doğal olarak. Çünkü daha herhangi bir hash işlemi yapmadık. Şimdi bir hash işlemi yapalım. Hash işleminde de şöyle olacak. If diyeceğim. Location hash varsa burayı göster. Yoksa burayı, yani buradaki kodları oku. Şimdi bakıyorum. Location, çünkü burada hash var gördüğünüz gibi. Şu an burayı okuyor. Ee, ve arkadaşlar ne yapalım? Burada tab filter first değil de örneğin ee, işte şöyle yapabiliriz. Href location hash olana aktif class'ını ata. Yani tab üç ise gördüğünüz gibi I D'si üçüncü tab, e, tab üç olan üçüncü tab'a aktif sınıfını atadı. Daha sonra aynı şekilde burada ilk başta tüm içerikleri gizle ve filter e, direkt location hash show de. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü tab içeriği de bu şekilde geldi. Şimdi artık ben mesela e, tab ikiye tıkladım. Burada tab iki yazdı. Ben bunu arkadaşıma gönderdiğim zaman ikinci tab'ı direkt görebilecek arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Elle değiştiriyorum örneğin. Tab üç diyorum. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunda da şöyle bir şey yapacağız. Ee, Window diyeceğim. Bind diyeceğim. Bir location e, pardon e, hash change olayı. Yani buradaki hash değerim değiştiğinde arkadaşlar burası çalışacak. Çalışıyor mu hemen bakalım isterseniz. Alert e, location nokta hash diyelim. Şimdi tekrardan bakalım. E, hash change neden olmadı peki bu? Location hash. Herhangi bir sorunumuz yok normalde. Bakalım. iki diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an değiştiğinde arkadaşlar burası çalışıyor. Değiştiğinde ise benim yapacağım şey tab trigger click. Yani bu şu demek, tab'a tıklama işlemini aktif yapıyorum. Yani burada çalıştırıyorum. Ve burada da şöyle bir şey yapacağım. If diyeceğim. Location hash varsa bunu göster. Yoksa I D olarak bunu ata. Location hash varsa arkadaşlar var I D eşittir location nokta hash diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tab iki dediğim zaman gördüğünüz gibi ikinci taba başarıyla geldi. Tab üç dediğim zaman tab üç dediğim zaman ha şimdi geldi. Tekrar bir tab iki diyeyim bakalım. Tabii ki tab bir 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 bir. Burada neden böyle bir hatamız var? Aslında hata da değil de yani e, hemen bakalım. This at class. Hmm. Ee, bunu şöyle yaparsak muhtemelen çalışacaktır. Filter diyelim. Yani öyle bir bug'a girmeyecektir daha doğrusu. Href I D. Evet. Tab iki dedik. Tab üç dedik. Gördüğünüz gibi şu an öyle bir bug'a girmiyor arkadaşlar. Ve başarılı bir şekilde hash yapımızı da oluşturmuş olduk. Ee, bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.